Arti, sen gerçekten hiç dikkat etmiyorsun.
Affedersin.
Şimdi iyi misin? Arti lütfen. Biraz dik durur musun? Bir arkadaşımı getirdim.
Hangi arkadaşını Yaş?
Ne oldu Arti? Sen iyi misin?
Hayır. Demek istediğim... Evet. <clears throat> Tepsi elimden kaydı. Yoksa bir sorun yok. Ben...
Arti, lütfen. Sana daha kaç kere söyleyeceğim, bu durumda çalışmamalısın. Ben alırım. Neden dışarıda kaldın? İçeri gelsene. Gel.
İçeri girer misin? Neden dışarıda duruyorsun? Gelsene.
O...
Arti. Bu benim arkadaşım. Ailemle tanıştırmaya getirdim. Şehirde yeni. Ailesi yanında değil. Ben de Diwali'yi bizimle kutlamasını istedim. Aslında gelmek istemedi. Buraya resmen zorla getirdim. Bu da benim eşim Arti. Gel şimdi seni diğerleriyle tanıştırayım. Hadi.
Yüce Tanrım. Ben ne yapacağım şimdi? Neden sürekli kendimi çaresiz kalmış hissediyorum? Böyle bir günde bunu yaşamamız şart mıydı? Şimdi ne olacak?
Diwali'de sizi evimizde görmek çok güzel Satyendra.
Bizim için de öyle.
Bayramda sadece selamlaşılmaz değil mi? Tatlı da yemek gerek.
Doğru. Doğru, önce ona.
Evet. Al bakalım Bayan Şoba.
Sen de ye.
Olur.
Şimdi sıra Satyendra'da.
Doktor bana artık tatlı yeme demişti.
Doktoru boş ver şimdi. Tatlı yemeden bayram kutlanır mı hiç? <laughs>
Gel.
Gel lütfen. Hadi. Arti ile az önce tanışmıştın. Bunlar da Arti'nin annesiyle babası. Diğerleri de benim annemle babam. Oradaki benim abim. Kardeşim Pratik.
Merhaba.
Yengem.
Merhaba.
Paridi. Ve bu da halam.
Merhaba. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Bu da benim arkadaşım.
Evet, merhaba.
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 Sen onları tanıyor musun?
Evet oğlum. Onları nasıl tanımam? Ben bu evde yaşıyorum. Burada kiracıyım. Kira ödüyorum.
Baba, biz arkadaşınla daha önce tanışmıştık.
Öyle mi? Ama nerede?
Anneannemin evinde.
Değil mi anneanne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.